Türkiye'nin dört büyük futbol kulübü sadece renkleriyle değil, hayvan sembolleriyle de özdeşleşmiş durumda. Ama hiç düşündün mü? Bu semboller nereden geldi? Gerçekten o hayvanlar kulüpleri temsil ediyor mu? Beşiktaş, Kara Kartal. bin dokuz yüz kırklarda bir maç sırasında Beşiktaş çok baskılı oynarken tribünlerden biri bağırdı. "Haydi Kara Kartallar, saldırın!" Taraftar bu lakabı sahiplendi, medyada benimsedi. Gücü, sertliği ve korku vermeyi simgeliyor. Beşiktaş, Kartal artık tartışmasız bir gerçek. Galatasaray Aslan. bin dokuz yüz ellilerde Galatasaray'ın cesur oyununu gören basın, "Aslan gibi oynadılar" dedi. Kaleci Turgay Şeren'e ilk kez aslan dendi. Cesaret, liderlik ve onur. Aslan sembolü zamanla tüm camianın ruhunu anlattı. Galatasaray Aslan artık tartışmasız bir gerçek.
Benzetme zamanla basında ve taraftarlar arasında yayıldı.
Fenerbahçe Sarı Kanarya veya Boğa mı?
bin dokuz yüz elli iki yılında genç bir kadroyla art arda şampiyonluklar kovalayan Fenerbahçe için gazetelerde Sarı Kanaryalar güzel oynuyor.
bin dokuz yüz altmışlarda Fenerbahçe'nin estetik futboluna Kanarya gibi oynuyorlar denmişti. Sarı lacivert formalarla birleşince Sarı Kanarya lakabı doğdu.
Son derece ilginç bir hikayesi, dönemlerin en popüler buluşma noktası haline gelen bu muhteşem sanat eserinin yanından geçen.
Ama son yıllarda sosyal medyada bir başka figür öne çıkıyor. Boğa. Agresiflik, güç, yıkıcılık. Ama bu resmi değil, taraftar üretimi bir sembol. Trabzonspor'da hamsi veya kaplan.
O kadar. Taraftarları her maça coşkuyla gidiyor ve stadın önündeki
Karadeniz kültürünün simgesi olan hamsi, Trabzon'un mizahi ama sahiplenilen sembolü. Ama mücadeleci yapıyı anlatmak için bazı taraftarlar Karadeniz kaplanı ifadesini de kullanıyor.
Çok istedikleri bir şey var. Çok istedikleri bir şey var. Çok istedikleri bir şey var.
Resmi değil ama Trabzonspor'un yerel ruhu hayvan sembollerine böyle yansıyor. Peki sence bu hayvanlar gerçekten bu kulüpleri yansıtıyor mu? Yorumlara yaz. Unutma, bu sadece futbol değil, bu bir kimlik meselesi.